Çorum'da Hitit Üniversitesi'nin kuruluşunun 10. yılı nedeniyle Kuruçay Köyü mevkiinde hatıra ormanı oluşturuldu.
Evet arkadaşlar.
Orman İşletme Müdürü Orhan Çatalçam, Çorum'da 2017 yılı içerisinde yaklaşık 240 bin dekar alanda 1 milyon 500 bin fidan dikeceklerini belirtti.
Bu yıl içinde yaklaşık 240 bin dekar alanda 1,5 milyon fidan dikeceğiz. Bu alanın bir parçası olarak da burası Kuruçay sınırları içerisinde 500 dönümlük bir alan ve bu 500 dönüme de yaklaşık 65 bin fidan dikeceğiz. Sayın Rektörümün belirttiği gibi işte üniversitenin 10. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle de yaklaşık 35 dönüm alanı üniversiteye hatıra orman olarak tahsis ettik. Bu alanda yaklaşık 3500 adet fidan bugün için dikilmiş olacak.
Hitit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Rehamettin Alkansa, bütün akademik ve idari personelin dikili ağacı olduğunu dile getirerek gelecek nesillere daha güzel bir dünya bırakmak için gayret ettiklerini vurguladı.
Birer ağaç diktik. Bunların hepsinin çok hassas bir şekilde koordinatları belirlendi ve arkadaşlarımızın, bütün hocalarımıza tek tek gönderilecek. İnşallah hepsi tutar. İnşallah güzel bir orman olmasına vesile olur. Adı Hitit Üniversitesi 10. Yıl Hatıra Ormanı, biliyorsunuz 10. yılımız bu sene. Bundan sonra gelecek tüm arkadaşlarımıza da akademik idari personelimize yine adlarına birer tane ağaç dikip koordinatlarla belirleyip göndereceğiz kendilerine. 10 yıl 20 yıl sonrası inşallah ömrümüz olursa gelip beraber bakarız. Buranın ormana dönüştüğünü hep beraber görürüz.
Gölgesinde çay içeriz.
Biz Sayın İl Müdürümüze teşekkür ediyoruz.
AK Parti Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan da Rektör Alkan'la birlikte üniversitenin şehirle bütünleştiğine dikkat çekti.
Ve sonuç olarak da hocamı tebrik ediyorum. Tabii biz 10. yıl, üniversitenin kuruluşunun 10. yılı. Beraberdik. Hocamla öğleyin geldim. Ve üniversite bir iki kampüsteki inşaatlarda ve alanda incelemelerde bulunduk. Projeler üzerinde incelemelerde bulunduk. Ve geldiğimiz noktada son 10 yılda maalesef bizim bir, bunu marifet iltifata tabidir arkadaşlar. Bunu söylemekte hiç sakınca görmüyorum. Hocamdan önceki dönemimiz bizim kayıp yıllar olarak bakıyoruz maalesef. İstediğimiz uyumu yakalayamadık. Eğer bir ilde rektörüyle, üniversite camiasıyla, siyasetçisiyle ve devleti temsil etmesi bakımından mülki amirle ve belediye ile birlikte olmadığın sürece verim alamıyorsun. Yani bir takım ruhu olmadığı sürece verim alamıyorsun. Ve rektör beyin zamanında bir takım ruhu yakaladık. Ve kuzey ve güney olmak üzere iki kampüs oluşturmaya başladık. Nasip olursa bir dahaki yılın sonunda kuzey kampüsümüzde çok büyük bir işimiz kalmayacak. Bugün de gördük inşallah. Ödenek sorunumuz yok. Ödenek sorunumuz yok.
Yeter ki bir an önce Çorum'daki bu kampüs sorununu sonlandıralım.
Konuşmaların ardından 3500 fidan toprakla buluşturuldu.